Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ ve Yalova gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul on iki yirmi beş, Bursa on üç yirmi dokuz, Kocaeli on dört yirmi sekiz, Balıkesir on otuz, Sakarya on dört otuz bir, Tekirdağ on beş yirmi beş, Çanakkale on dört yirmi altı, Edirne on üç otuz bir, Kırklareli on üç yirmi dokuz, Yalova on dört yirmi beş, Bilecik on iki yirmi yedi derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu, iç kesimler gök gürültülü sağanak yağışlı. İzmir on sekiz yirmi sekiz, Manisa on yedi otuz bir, Aydın on yedi otuz iki, Denizli on dört yirmi dokuz, Muğla on üç yirmi dokuz, Afyonkarahisar on bir yirmi beş, Kütahya on yirmi altı, Uşak on yirmi yedi derece. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Antalya, Isparta ve Burdur gök gürültülü sağanak yağışlı. Antalya on dokuz yirmi yedi, Adana on sekiz otuz bir, Mersin yirmi bir yirmi yedi, Hatay on yedi otuz, Kahramanmaraş on altı otuz bir, Osmaniye on dört otuz iki, Isparta on iki yirmi dört, Burdur on iki yirmi beş derece. İç Anadolu bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı. Kuzey kesimleri parçalı bulutlu. Ankara on iki yirmi yedi, Konya on bir yirmi altı, Kayseri sekiz yirmi beş, Eskişehir on bir yirmi yedi, Sivas altı yirmi beş, Yozgat ve Nevşehir sekiz yirmi üç, Aksaray on yirmi üç, Niğde on yirmi dört, Kırıkkale on iki yirmi sekiz, Karaman on yirmi dört, Kırşehir dokuz yirmi dört, Çankırı dokuz yirmi sekiz derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Samsun on dört yirmi dört, Trabzon on dört yirmi üç, Ordu on iki yirmi dört, Tokat dokuz yirmi dokuz, Zonguldak on beş yirmi dört, Çorum on bir yirmi yedi, Giresun on üç yirmi beş, Kastamonu dokuz yirmi yedi, Düzce on dört otuz, Rize on iki yirmi dört, Amasya ve Bartın on otuz, Bolu on yirmi beş, Karabük on üç yirmi sekiz, Sinop on dört yirmi üç, Gümüşhane yedi yirmi yedi, Artvin on bir yirmi sekiz, Bayburt dört yirmi dört derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Van altı yirmi bir, Malatya on bir yirmi yedi, Erzurum üç yirmi bir, Elazığ on yirmi sekiz, Ağrı bir yirmi iki, Muş sekiz yirmi dört, Bitlis dört yirmi bir, Kars üç yirmi bir, Bingöl dokuz yirmi beş, Hakkari on bir yirmi dört, Erzincan on yirmi beş, Iğdır on bir yirmi sekiz, Ardahan bir yirmi, Tunceli on yirmi yedi derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Gaziantep on dört otuz, Şanlıurfa on sekiz otuz iki, Diyarbakır on yirmi dokuz, Mardin on dört yirmi yedi, Adıyaman on dört yirmi dokuz, Batman on otuz, Şırnak on beş yirmi altı, Siirt on beş yirmi dokuz, Kilis on sekiz otuz üç derece. Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Washington on bir otuz üç, Londra dokuz yirmi iki, Bakü on dört yirmi üç, Bağdat yirmi dört kırk, Tahran on beş otuz, Kopenhag dokuz on beş, Sydney on beş on dokuz derece.
T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi geceler. Saatlerimiz biri gösteriyor, gelişmelerle birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İYİ Parti Genel Başkanı